Ama bizim kullandığımız ara interface sayesinde direksiyon kumandasının ileri ve geri tuşlarına basıp bıraktığınızda arayüze geçiş yapıyor. Merhabalar, bugünkü aracımız 207 Peugeot. Aracımıza Pioneer'ın Evo 62 DAB modelini uyguladık. Bu araçta önemli iki husus: aracın orijinal direksiyon kumandasının teyple bağdaştırılıp çalıştırılması ve üst bilgi ekranının, bu model araçlarda kullanıcıları bilir, yol bilgisayarı bu üst küçük ekranda orijinal teybi değiştikten sonra o kullanılmaz hale geliyor. Ama bizim kullandığımız ara interface sayesinde direksiyon kumandasının ileri ve geri tuşlarına basıp bıraktığınızda arayüze geçiş yapıyor. Yine buradan eski kullandığınız şekilde tüm ayarlara ulaşma imkanı sağlıyor. Onun dışında menüden çıkıldığında yine kumanda teybe geçmiş oluyor. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bu araçlarda orijinal donanımında park sensörü olan modelleri var. Ekipman onu da destekleyen bir ekipman. Orijinal park sensörünüzü teybi çıkarttığınızda kaybolmuyor. Araca geri vites kamerası ekledik. Onu da şöyle gösterelim. 170 derece açılı, yüksek çözünürlüklü bir kameraya sahip. Tamponu gösterecek şekilde ayarladık. Yani sıfır tabiri caizse yanaşabiliyor kullanıcı. Araçta orijinal USB portu bozulmadan ara ekipmanı kullanılarak yine orijinal USB portu üzerinden kullanıcı USB'lerini kullanmaya devam edecek. Bu araçta başka bir eklenti istendi. Cihazda kablosuz CarPlay özelliği yok. Kullanıcı onu da istedi. Onu da harici bir modülle hem Android Auto hem CarPlay'i kablosuz kullanılır hale getirdik. Şu an telefonumuz bağlı, kablosuz bir şekilde CarPlay menüsü buradan ulaşılabiliyor. Yine Spotify gibi CarPlay'in izin verdiği uygulamalar, haritalar gibi hepsi sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Araçta teyp ve alt cebi çıkarttığımız alanda oturan boşluğa teybe farklı bir çıta uyarlayarak montajımızı tamamladık. Bu şekilde montajımızı bitirmiş olduk.